Onun misli gibi bir şey yoktur demek ne demek ya? Allah mahlukatına benzemekten münezzehtir demek değil mi? Oturmaktan, bir şeyin altında veya üstünde olmaktan, yönden, cihetten münezzehtir demek değil mi? Yine elden, yüzden, parmaktan, inmekten, çıkmaktan münezzehtir demek değil mi? Utanmadan, sıkılmadan Allah münezzehmiş, nereden bunu çıkardınız diyor. Peki niye böyle diyorlar? Hiç düşündünüz mü? Bizler Allah'ı zaman, mekan ve beşeri tüm sıfatlardan münezzeh olarak kabul ederiz. Ancak selefi akımına mensup olan bazı kişiler Allah münezzehtir ifadesini nereden aldınız veya hangi kaynağa dayandırdınız? Bunu bize Kur'an'dan gösterin şeklinde sorular yöneltiyorlar. Kur'an'da Allah'ın münezzeh olduğunu ifade eden birçok ayet bulunsa da bu derste başka bir ayeti ele alalım. Leyse kemislihi şey'un. Onun misli gibi bir şey yoktur. Yani ne zatında, ne sıfatında, ne fiillerinde benzeri yoktur. Allahu Teala gerek zatıyla, gerek sıfatlarıyla akla, hayale, zihne, fikre ve tasavvura gelen ve gelmesi mümkün olan her şeye benzemekten münezzehtir. Hani Kur'an'da münezzeh yoktu? İşte Allah kendisini tenzih ediyor. Hiçbir şey benim gibi değildir. Benim mislim yoktur. Benim benzerim yoktur diyor. Bu selefilerse nereden çıkardınız bu münezzehi diyorlar. Kardeşlerim artık ne diyelim ya? Sözün bittiği yerdeyiz ya. Leyse kemislihi şey'un. Mukaddes mahiyeti hiçbir mahiyete benzemez. Yani Cenab-ı Hakk'ın vacip, zati ve ezeli olan varlığı bizim gibi mahlukatın mümkün, hadis ve fani varlıklarıyla hiçbir cihette kıyas edilemez. Rabbimizin zatı mahlukatıyla mukayese edilemeyeceği gibi sıfatları da mahlukatın sıfatlarıyla kıyasa girmez. Zira Hak Teala'nın bütün sıfatları ezelidir, mutlaktır ve nihayetsizdir. Mahlukatın sıfatları nasıldır? Onlar ise kendileri gibi mahluktur, hadistir ve sınırlıdır. Bakın bu sıfatlar ne kadar büyük tahayyül edilirse edilsinler, Cenab-ı Hakk'ın mukaddes sıfatları ile mukayese edilemezler, kıyasa giremezler. Ancak onun sıfatlarına delalet ederler. Yine tüm müfessirler Allah'ın uzuvlardan, cüzlerden meydana gelmediğine, ne bir mekanda ne bir cihette bulunmadığına, cisim olmadığına bu ayeti delil getiriyorlar. Ve diyorlar ki şayet o bir cisim olsaydı ne olurdu? Kim söyleyecek? Elbette diğer cisimlerin misli ve benzeri olurdu. Halbuki ayet ne diyor? Leyse kemislihi şey'un diyor.
Bu ayet kat'i bir şekilde ispat ediyor ki onun misli gibi bir şey yoktur. Onun misli gibi bir şey yoktur demek ne demek ya? Allah mahlukatına benzemekten münezzehtir demek değil mi? Oturmaktan, bir şeyin altında veya üstünde olmaktan, yönden, cihetten münezzehtir demek değil mi? Yine elden, yüzden, parmaktan, inmekten, çıkmaktan münezzehtir demek değil midir? İlim olmayınca veya ilim olsa da usul olmayınca işte böyle oluyor. Utanmadan, sıkılmadan Allah münezzehmiş, nereden bunu çıkardınız diyorlar. Peki niye böyle diyorlar, hiç düşündünüz mü? Aslında onlar da biliyor bu ayeti. Allah'ın münezzeh olduğunu onlar da biliyorlar. Ama o zaman Allah arşın üstündedir nasıl diyecekler? Nasıl Allah'a bir yön verecekler? Bir mekan isnat edecekler? Bir de ne diyorlar? Muhalefetun lil havadis diye bir şey çıkarmışlar. Bize diyorlar. Nereden çıkardınız bunu diyorlar. Ya muhalefetun lil havadis, yani sonradan yarattıklarına benzemez demek. Manası bu. Peki leyse kemislihi şeyun ne demek? Onun misli gibi bir şey yoktur. Yarattıklarına benzemez demek değil mi? İmam Taberi Hazretleri tefsirinde diyor ki bu ayet için, Allahu Teala'nın yarattıklarından herhangi birine benzemediği muhakkaktır ki Allahu Teala'nın bu sıfatına muhalefetun lil havadis denmektedir. Ve bu ayet de zaten onunla aynı manaya gelmektedir. Ah kardeşlerim ah. İşte itikadını dayandıracak sağlam bir delil olmadığında insan bu hallere düşüyor. Ne yazık ki bu kimseler kendilerine ehli sünnet diyerek bu kavramı da kirletmeye ve böylelikle kendilerine adam devşirmeye çalışıyorlar. Rabbimiz bizleri ve yürüdüğümüz şu ehli sünnet yolunu böyle ifsad edicilerin şerrinden muhafaza eylesin.